Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Van Gölü suyu ile buz, e, buzlu yolları çözecek olan projemizi anlatacağım. Projemin amacı kış aylarında otoyollarda soğuk havadan dolayı buzlanma meydana gelir. Bu, buzla, e, bu buzlanma ol, e, olumsuz durumda trafik kazalarına sebep olur. Yerel yönetimler bu buzlanma olayını ortadan kaldırmak için yüksek maliyetler harcayarak çalışma yaparlar. Projemizde a, a, Projemizde amacımız ilimizin çok zengin kaynağı olan Van Gölü'nün suyunu kullanarak yollardaki buzlamayı çöz, ortadan kaldırmak. Projemin hedefi Van Gölü suyunun buzlu yollarda kullanımı. Projemizin hedefi özellikle kış şartlarının zor olduğunu bölgemizde otoyollardaki buzlanma ve buna bağlı olan trafik kazalarını minimuma indirmek. Ayrıca bölgemizde bulunan bu olağanüstü varlığımızın değerini bilerek korunmasını sağlamak. Prome, e, projemizde kullanılan malzemeler: bir. Dijital termostat, akvaryum motoru, minyatür yol, borular, su deposu. Projemizin yapılışı. Öncelikle minyatür bir karayolu yaptık. Yolun iki tarafından refüj görünümü vermesi için tahta parçaları ile süsledik. Bu yolun belli noktalarına deney borusu monte ettik. Deney borularının çıkışlarını akvaryum motoruna bağladık. Akvaryum motorunu da bir su kabına yerleştirdik. Su kabının içine de Van Gölü'nden aldığımız suyu koyduk. Akvaryum motorunu da otomatik çalışması için dijital termostata bağladık. Yoldaki ısı belli bir derece düştüğünde dijital termostat algılayıp akvaryum motorunu devreye almaktadır. Bu şekilde akvaryum motoru Van Gölü suyuna suyunu yola püskürtmektedir. Projemizi değerlendirdikten, değerlendirdikten sonra sizlerle paylaşıyoruz. Bu araştırma ve inceleme projesi Van Gölü suyunun tuzlu ve sodalı olma özelliği ile kışın maddi anlamda herhangi bir yük getirmeden buzlu yolları çözme, çözecektir. Ayrıca içindeki soda sayesinde de yollarda araçların yakıtları döküldüğünde de temizlemiş olacaktır. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.